İtibaren sorumluluklarımızı yerine getirmek üzere güzel Sakarya'mızda her türlü çalışma konusunda seferber olduğumuzu görüyorsunuz, biliyorsunuz. Aktif olarak ve yoğun biçimde bütün birimlerimiz çalışmalarını hız kesmeden sürdürmektedir. Tabii ki bu bir senelik dönem içindeki çalışma ile son 2 aylık çalışma arasında çok farklı boyutlar kazanmıştır. Bu çalışma çerçevesinde bütün birimlerimiz dün olduğu gibi 2 aylık süreç içinde, yani koronavirüs ülkemize geldiği günden itibaren Sakarya ilimiz olarak çalışmalarımızı çok farklı boyutta sürdürmeye devam ettik. Bugüne kadar yapılan çalışmalarda aktif olarak çalışan, operasyonel görevlerini üstlenmiş olan ulaşım gibi, yol bakım gibi, altyapı gibi, itfaiye gibi, çevre koruma gibi dairelerimiz bu rutin süreçte çalışmalarını hızlı bir şekilde devam ettirdi. Bütün birimlerimiz aktifti. Ama bazıları arazide, bazıları da arazi dışında çalışmaları sürdürdü. Yine bununla birlikte kurumumuzun bir parçası olan SASKİ birimimizde kanalizasyon, bakım, onarım ve altyapı çalışmaları, aynı şekilde şehrimize kaynak suyunu bir an evvel getirmek için bir senedir yoğun bir gayret gösterdiğimiz ve Sayın Bakanımızın himmetleriyle gerekli desteği aldığımız Akçay Barajı'nın da bir an evvel faaliyete geçmesi için çalışmalarımız hız kesmeden devam etmektedir. Yine kurumumuzun bir parçası olan Belpaş Anonim Şirket çerçevesindeki çalışmalarımız yine hız kesmeden devam etmektedir. Bununla birlikte yeni yeni farklı farklı bir takım gelişmeleri, bir takım çalışmaları Belpaş bünyesinde geliştirdik. Hepinizin bildiği gibi Ada Süt, Süt 54 projesi kapsamında vatandaşlarımıza en sağlıklı, en hijyenik sütü ulaştırmaya, günlük taze sütü ulaştırmaya gayret gösterdik ve bu projemiz hemen hemen şehrimizin muhtelif yerlerinde satış noktalarımızı oluşturarak en iyi şekilde vatandaşımıza hizmet vermeyi hedeflemektedir ve gerçekten bu konuda da oldukça bir yoğun taleple baş başa kaldık.
Hemen akabinde bugün açılışını gerçekleştireceğimiz Bal 54 projesini en sağlıklı, güvenilir, tamamen tahlillerden geçmiş, Tarım Bakanlığı'ndan onaylanmış olan ve de laboratuvar tahlillerinde tamamen insan sağlığına hiçbir şekilde zarar vermeyecek ve katkı maddesi olmayan ballarımızı, şifalı ballarımızı Sayın Sakarya vatandaşlarımızla buluşturmak üzere bugün açılışını gerçekleştiriyoruz. Yine temel gıda maddelerinden Et Süt Kurumu ile işbirliği halinde, Et Süt Kurumu'yla irtibat halinde, aynı zamanda bir takım kuruluşlarla da işbirliği halinde Et 54 projesini hayata geçiriyoruz. Yani yakında inşallah bununla birlikte Yumurta 54 de devreye girecektir. Temel gıda maddelerimiz vatandaşlarımızın en sağlıklı, en ekonomik, en ideal ürünlerine ulaşabilmesi için Sakarya Büyükşehir vatandaşlarının hizmetindedir. Hemen akabinde sebze ve meyve konusunda da gerekli çalışmalar yapılmaktadır. Yani Sakarya Büyükşehir her konuda vatandaşlarına beraberdir. Bu bir yıllık süreçte çalışmalarımızı, hizmetlerimizi bayramdan sonra inşallah bir basın toplantısıyla sizlere paylaşmak istiyorum. Yani 2019 1 Nisan, 2020 1 Nisan arasında Büyükşehir olarak ne yaptık, neleri başardık, ne tür faaliyetler yaptık, ne tür hizmetler yaptık ve de 2020 yılında ne tür projeleri hayata geçirmek için programı aldık. Bunlarla ilgili inşallah sizlerle geniş kapsamlı bir basın toplantısı yapmayı planlıyoruz. Bugün burada bu çalışmalarımızı uzun uzadıya anlatıp vaktinizi almamak ve de esas konumuzun ana hedefinden sapmamak adına konuları şu anda yüzeysel olarak geçiyorum. Malum ilk vakanın görüldüğü günden itibaren esas konumuz olan koronavirüs, yani Covid-19 denilen bu salgın hastalığın konuyla ilgili hem şehrimizde hem ülkemizde hem dünyada ciddi bir mücadelenin olduğunu hep birlikte müşahede ediyoruz. Malum bizler ilk vakanın görüldüğünden itibaren valimizin başkanlığında bir pandemi kurulu oluşturuldu ve bu kurul çerçevesinde ciddi önlemler alındı ve herkes, her birim üzerine düşen görevi yapmak üzere seferber oldu. Yine Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak üzerimize düşen görevleri en iyi şekilde yerine getirmek için elimizden gelen gayreti sarf ettik. Bu pandemi kurulunda alınan kararlar çerçevesinde. Bununla ilgili en önemli olan neydi? Malum bu virüsle ilgili yapılması gereken en önemli çalışma dezenfektan çalışmalarıydı. Yani dezenfekte çalışmalarımızı ilk günden bu yana sürdürüyoruz, sürdürmekteyiz. Bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. Şehir merkezimizde ve bütün ilçelerde dezenfekte çalışmalarını gerçekleştirmek için bir araç filosu oluşturduk. 100 kişilik ekibimizle çalışmaları titizlikle gerçekleştirmiş olduk ve hala devam ediyoruz. Toplu ulaşım şoförlerimiz Düzenli olarak sağlık kontrollerinden geçiriyoruz. Sosyal mesafeye uygun oturma düzenini araçlarımızda harfiyen uygulamaya çalışıyoruz. Ayrıca bazı güzergahlara ek seferler koyarak vatandaşlarımızın ulaşım konusundaki ihtiyaçlarını ve mağduriyetlerini gidermek üzere ek seferlerle bunu telafi etmeye gayret gösterdik. Araçlarımızda maske dağıtımı gerçekleşmektedir. Şoförlerimiz aynı zamanda vatandaşımıza hoş geldin diyerek bir de maskesini takdim etmektedir. Yine şehrimize karantinaya almak üzere gelen toplam 800 kişinin, bunlar bir çoğu yurt dışından idi, 800 yurt dışından gelen misafirlerimizin ulaşımını Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekleştirdik. Ve bunların temel ihtiyaçlarını giderdik ve şehrimizde en iyi şekilde kalmaları ve onların Sakarya'mızdan iyi, iyi güzel hatıralarla ayırmalarını sağladık. Hem ulaşım konusundaki hizmetleri verdik hem de kaldığı gün müddetince kendilerine bir takım hediyelerle burada Sakarya'mızda hoş geldin diyerek onları bir misafir ve bir elçi gibi, bir turizm elçisi gibi ağırlamaya gayret gösterdik. Ve en iyi şekilde çok iyi niyetlerle, güzel hatıralarıyla, güzel anılarıyla Sakarya'mızdan tekrar kendi illerine gitmek istedikleri yerlere intikal ettirdik. Yine aynı şekilde cezaevinden tahliye olan vatandaşlarımıza ulaşım hizmetlerinde aksatmadan gereğini yaptık. Dolayısıyla sağlık çalışanlarımıza lojistik destek sağlamayı ihmal etmedik. Kısıtlı günlerde ev iş arasında ulaşımlarını sağlamaya çalıştık. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak tıp merkezi personelimiz aynı şekilde bu çalışmalara seferber olmuştur. Sağlık personelimizin iş yerine rahat bir şekilde gelebilmesi ve de tekrar iş yerinden kaldığı yere gidebilmesi için onlara ilave seferler, ilave ek hizmet seferleri gerçekleştirdik. Dolayısıyla bunların kahramanları olan, bugünkü bu savaşta en büyük kahramanlık üzerine üstlenmiş olan sağlık çalışanlarımızın her dem yanında olmaya gayret gösterdik. Ulaşımından ve diğer ihtiyaçlarına kadar karşılamaya çalıştık. Aynı şekilde sağlık çalışanlarımıza bir takım hediyelerle onları taltif ettik. Yanında olduklarımızı her zaman sizlerle birlikteyiz mesajını verdik ve yine Ramazan münasebetiyle sıcak sıcak çorbayı da yine Büyükşehir Belediyesi olarak kendilerine ikram etmeyi ve kendilerine bu konuyla ilgili katkı sağlamayı, destek vermeyi kendimize bir görev bildik. Sağlık sebebiyle evlerine gidemeyen sağlık personelimize aynı şekilde sıcak yemeğin dışında da ihtiyaç duyduğu malzemeleri tedarik etmeyi ve kendilerine ulaştırmayı bir görev bildik. Zabıtalarımız sosyal mesafe kurallarına uymayanlar için sıkı denetimler gerçekleştirdi. Zabıta personelimiz özellikle kısıtlı günlerde ulaşım konusunda vatandaşlarımıza yoğun destek verdi. Biz bizatihi ulaşım personeli gibi, ulaşım aracı gibi aldı vatandaşımızı gitmesi gereken yere intikal ettirdi zabıta araçlarımızla.
Vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandığı Büyükşehir Belediye'mizin bazı hizmet binalarına termal kameralar yerleştirdik. Girişte vatandaşlarımızın derecelerini ölçebilmek için bu termal kameralarla her türlü kontrolü yapmış ve gerçekleştirmiş olduk. Büyükşehir'in bütün binalarına giriş ve çıkışlarında bu termal kameralarını görebilirsiniz. Yine şehir merkezi ve 16 ilçede vatandaşlarımız tarafından yoğun şekilde kullanılan noktalara dezenfekte otomatları yerleştirdik ki bunları zaten görüyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Yine dezenfekte tünellerimizde revizyon gerçekleştirdik. Sıvı olarak kullandığımız tünellerden şu anda Sağlık Bakanlığımızın da talimatları çerçevesinde ultraviyole ışınları ile çalışmaktadır ve artık sıvı olan tünellerimizi kaldırdık. Sağlık Bakanlığımızın talimatıyla kaldırdık ve yerine ultraviyole ışınlarıyla dezenfekte eden cihazları yerleştirdik. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak şu ana kadar 3 milyon maske dağıtımını gerçekleştirdik. Maskelerin bir kısmını şehrimizdeki imalatçılardan, bir kısmını şehir dışından, bir kısmı ise bağış yoluyla temin etmiş olduk. Maskeleri toplu ulaşım araçlarında, kamu alanlarında, pazar yerlerinde ve muhtarlarımız aracılığıyla ve çeşitli kurum ve kuruluşlar aracılığıyla ulaştırmaya, vatandaşlarımıza ulaştırmaya gayret gösterdik. Pazarlarda, her pazar kuruluşlarında ekiplerimiz zabıta marifetiyle ve ilgili güvenlik elemanlarımızla ve personelimizle vatandaşlarımıza maskelerini ulaştırdı ve onların maskesiz pazara girmemelerini sağladık. Maske tedarik konusunda zaman zaman bir takım müşkilatlar yaşadık. Bir takım zorluklar çektik. Temin konusunda bazı önümüze çıkan engeller oldu. Bunu aşmak için baktık ki taşıma suyla değirmen dönmez diyerek bir atasözü vardır. Ve taşıma suyla değirmen dönmemesi münasebetiyle biz bu değirmeni taşıma suyla değil kendimizin oluşturması kararını aldık. Netice itibariyle bunun için bir maske üretim imalathanesini kurduk. Maske üretim imalathanesiyle beraber bu imalathanede kurduğumuz bir makineyi bir tanesini kendi imkanlarımızla öz kaynaklarımızla aldık ve bir makineyi de bir iş adamımız, bir sanayicimiz kullanım hakkı olarak bizlere takdim etmiş oldu. Dolayısıyla iki makineyle hizmet vermek için çalışmalarımızı başlattık. Malzeme üreten fabrikalarla temas kurduk. Antep Büyükşehir Belediye Başkanımızla temasa geçtik. Çünkü burada en önemli hadise kumaş oluyordu, ana maddesi. Kumaşla ilgili tedarik konusunda Antep'le temasa girdik. Antep Büyükşehir Belediye Başkanımızla temasa girdik ve ilk etapta Antep'te bir maske üretim fabrikasından 1 milyon adetlik maske bezi Almayı gerçekleştirdik. Bu maske bezlerini alıp şehrimize intikal ettirdik. Bir iş adamımızın şehrimize Antep'ten getirilen maske bezlerini hibe etmiştir. Ve biz bunları kendi imkanlarımızla almayı düşünürken bir hayırsever vatandaşımız ben Sakarya'mıza armağanımız olsun, Sakaryalılara armağanımız olsun demiştir ve 1 milyon adetlik kumaşı bizlere hibe etmiştir. İsmini açıklamasını istemediği için buradan ismini ilan etmiyorum. Kendisine Sakaryalılar olarak şükranlarımızı, sevgilerimizi, muhabbetlerimizi arz ediyorum. Dile kolay 1 milyon adetlik bir bezi bir iş adamımız Sakarya'mıza hibe olarak sağlamıştır. Bunun dışında diğer iş adamlarımız da aynı şekilde maske olarak şehrimize ve şehrimizde kullanmak adına maskeleri hibe olarak vermiştir. Bir kısmını kendi öz kaynaklarımızla, bir kısmını da hibe yöntemiyle bu alımları gerçekleştirdik. Maskelerimizin yapılmasıyla ilgili baktık ki bu taşıma süreci olmayacak, yapılmasıyla ilgili gerçekten ciddi bir imalathane kurduk. İmalathanemizde 60 kişilik bir ekip oluşturduk ve 40 kişilik de ekip maskelerin yapılması ve paketlenmesiyle ilgili hemen hemen 100 kişilik bir ekip oluşturduk ve 100 kişilik ekip çerçevesinde şu anda maske imalatımız çok hızlı bir şekilde, çok ciddi bir şekilde, çok hijyenik bir şekilde devam etmektedir. Ürettiğimiz bu maskeleri hemen hemen 200 personelimizde şu anda gördüğünüz gibi araçlarımızı görüyorsunuz. Bu araçlarımızla işte bugün şu anda bu cuma günü, bu mübarek günde şehrimizin çeşitli merkezlerine, evvel yarısını şehir merkezinde, diğer yarısında ilçe ilçe program aldık ve bütün ilçelere her haneye bir paket ulaştırma projesini bugün başlatmış oluyoruz. Hazırladığımız paketler içinde her aileye 20 adet maske vardır. Çünkü malum bir haftayı 5 gün olarak cumartesi pazarı çıkarıyoruz ve dolayısıyla bir ayda 4 hafta hesabıyla 20 maskeyi pakete koyup vatandaşlarımıza 20 maskeli paketlerimiz içine koymayı başardık. Ve bununla birlikte yine maskeyle birlikte dezenfektan kutularımız içinde, çantalarımız içinde bulunmaktadır. Yine çok sevdikleri Sakarya'mızın resimleriyle Sakarya'mızı tanıtıcı bir kitapçık hazırladık. O kitapçığı kendilerine takdim ediyoruz. Ve yine bu kitapçıyla birlikte çok kısa bir şekilde yaptığımız çalışmaları resmeden bir broşür takdim ediyoruz. Yine bununla birlikte vatandaşlarımıza bir mektup koyuyoruz. Ayrıca bir de bu vatandaşlarımızın hizmetlerinde her zaman 24 saat, 7-24 saat hizmetinizde bir düşüncesiyle Alo 53'ün ilanını yapıyoruz ve Alo 53 çözüm masası sizlerin hizmetindedir ilanı yapan bir mektup ve sevgi mektubumuzu kendilerine takdim etmiş olduk. Paketlerimiz şehrimize hayırlı olması temenni ediyorum. Bir paketi şu anda sizlerle neler olduğunu göstermek istiyorum.
Her paketin içinde 20 adet malum maskemiz var. Bununla birlikte yine şehrimizi dezenfekte için çok kaliteli dezenfektan var. Yine bunun içinde şehrimizi tanıtıcı bir kitapçığımız var. Resimlerle Sakarya'mızı çok sevdiğimiz Sakarya'mızın tanıtım kitapçığını koyduk. Bir de haftalık günlük çalışmalarımızı belirten bir bülten takdim ettik. Ve yine bahsettiğim gibi hem 153 24 saat hizmetinizdedir hem de vatandaşlarımıza sıcak bir mektup göndermeyi planladık. Ve bu paket içinde mektubumuz var, broşürümüz var, kitapçığımız var, dezenfektan var ve de maskemiz var. Bunları işte inşallah her eve, her haneye ulaştırmak üzere şu anda her haneye ulaştırmak üzere ekipler hazırdır. Şu andan itibaren startını veriyoruz ve bugün inşallah 250 bin maske dağıtımı gerçekleşecektir. Bütün sistem hazır, araçlarımız hazır, arkadaşlarımız hazır, çalışanlarımız hazır, yeleklerini giymişlerdir ve bir vatandaşlarımızın hem bir selamla, büyükşehirin selamıyla ve dualarla ve büyük muhabbetlerle bu maskelerimizi, maske paketlerimizi dağıtılmak üzere şu anda yola çıkmak üzereler. Ben bütün çalışma arkadaşlarımıza, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, bütün yakın çalışma arkadaşlarıma ve bu konuda bize fikir veren, destek veren, bağış eden bütün hayırsever vatandaşlarımıza, aynı zamanda bu konuyla ilgili vatandaşlarla bizleri buluşturan, hizmetlerimizi kendileriyle her zaman için hemdem eden basın mensuplarıma şükranlarımı arz ediyorum. Ramazanımızın hayırlı olsun, geleceklerimizin mübarek olsun. Gelecek aydınlık için her birinize saygılar sunuyorum, hürmetlerimi arz ediyorum.
Başkanım, biz de Sakaryalılar olarak 10 Mart'tan bu yana her biri birbirinden değerli daire başkanlarımızla beraber Sakarya için canpare nasıl mücadele ettiğinizi, ilçelerde, her bir ilçede nasıl olduğunuzu gece gündüz demeden 7/24 bu şehir için yapılması gereken neyse, önce sağlık dediniz, sağlık her şeyden önemli dediniz. İşte o sağlığın devamını getirdiniz. 6 milyon gibi bir maskeyi bugün Türkiye'nin hiçbir yerinde kolay kolay hiçbir büyükşehir belediyesinin yapamayacağı bir şeyin başarmak üzeresiniz ve başardınız.
Onlar da yaparlar.
Ben Sakaryalılar adına önce sizi Cenab-ı Rabbim nazarlardan, kem gözlerden korusun diye size bir nazarlık takacağım ben başkanım Sakaryalılar adına.
Çünkü gerçekten öyle.
Estağfurullah, estağfurullah.
Siz nazara gelmeyin. Siz bu şehre her zaman lazımsınız.
O zaman sosyal mesafeyi koruyalım. Sen nazarlığı koy, daha sonra onu takarız.
Koruyalım. Nazarlığı koyuyorum arkadaşlar. Başkanıma nazar değmesin. Allahu Teala uzun ömürler versin sağlık sıhhat adına. Sakarya halkı adına da lütfen başarılı çalışmalarınızdan dolayı bu çiçeği lütfen kabul ediniz başkanım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bizim Ersin'imiz bu.
Başarılarınızın devamını diliyorum başkanım.
Ersin her yerde. Yani Sakaryaspor'umuzun amigosu, Sakaryaspor'un sevdalısı, Sakaryaspor'un gerçekten aşkı, her şeyi ve her türlü çalışmalarda da bu şekilde kendince imkanları çerçevesinde hiç yalnız bırakmayan ve sadece yalnız kendisi değil, temsilen kendisi burada. Sakaryaspor'u sevenlerin ve taraftarların adına burada. Ben bütün bunun adına, Sakaryaspor taraftarları adına, Sakaryaspor'u sevenler adına ve Sakarya'yla özdeşleşmiş bütün Sakarya adına bu takdim etmiş olduğu buketi alıyorum. Yine teşekkür ediyor. Her birinize saygılar sunuyorum.
Her şey seninle beraber daha güzel olacak başkanım.
İnşallah, inşallah.
Saygılarımı sunuyorum, başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bunun temelinde aşk var. İçinizde hepiniz gönüllüsünüz. Gönüllü olarak bunu kabul ettiniz. Her birimiz biz çalışma arkadaşıyız. Bizim personelimizsiniz. Beraber çalışıyoruz. Ama yine de içinizde ufak bir gönlünde şüphe olan, ufak bir arzu etmeyen olursa haberimiz olsun yeter. Hiçbir şekilde kızmayız. Peki deriz, istirahatına bak. Gönül olmadan olmaz. Eğer sevgi olmadan olmaz. Yani bu işte sevgi yoksa, gönül yoksa, istek yoksa bunun hayrı olmaz. Onun için sizler her biriniz gönüllü olarak bunu kabul ettiniz. Ben yine büyük bir sevgiyle, muhabbetle, aşkla bu işi sürdüğünü temenni ediyorum. Hani Yunus Emre'nin güzel bir sözü vardır. Aşkla yürüyen dünyayı sırtında taşır. Aşksız yürüyen beden denen ceset taşır. Biz aşkla yürüyoruz, sevgiyle yürüyoruz. Bütün vatandaşlarımıza karınca kadar ince. Karınca kadar ince. Yani biz de sizlerle birlikteyiz. Bizim de katkımız budur diyerek kendilerine bu hizmeti takdim etmek üzere bir seferberlik ilan ettik. Hayırlı olsun diyorum. Tekrar mübarek olsun. Mevlam çalışmalarınızı ve hayrınızı kabul etsin inşallah. Hayırlı günler.
Alalım. Bir de bu taraftan. Şöyle selfie alacağız. Evet, başkanımız selfie alıyor. Biraz şöyle gelelim abi.
Şey.
Dur.
Basın mensupları.
Onların şoförleri lütfen araçlarının başına gelsin.
Selamlar. Başkana selamlar. Selamlar. Arkadaşlara selamlar.